Kimyasal madde tortulaşmasın. Her ay bunu hem okulumuzda hem evimizde hem de iş yerimizde muhakkak yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hortumun ucundan tuttum. Rüzgarı arkama alıyorum. Bakın 1,5-2 metrelik bir mesafe. Daha sonra ne yapıyorum? Yaklaş, yaklaş. Çöküyorsun bak hafiften. Evet, sıkmaya başlıyorsun. Sallamadım bak. Olabildiğince yaptım. Evet, evet, harikasın. Bakın geldim. Çok hızlı bir şekilde de vanayı kapatmam gerekiyor. Sıktım. Hemen ne yapacaksın? Sağ taraf. Evet, vanayı hızlıca kapatıyorsun.
Olursa olsun yağ yangınına suyla müdahale etmememiz gerekiyor. Edersek hazır mısınız? Gelen durum bu. Yanma devam ediyor. Artık tava yangını neye dönüştü? Mutfak yangınına, dolayısıyla ev yangınına dönüştü.
Barometrenin de muhakkak ki yeşilde olması gerekir gençler. Bunun yeşilde olması bize aslında bu tüpün dolu olduğunu izliyor.
En önemli görevimiz olan yangın konusunda özellikle son yıllarda biz yangına müdahaleden ziyade yangının çıkmaması için uğraşlar verdik. İnsan yoğunluğunun fazla olduğu her yerde daha fazla denetim, daha fazla kontrol ve daha fazla ilçe belediyeleri organizasyon yaparak beraber iştirak olarak çalışmalar yaptık. Herhangi bir talep gelmeden bile biz gittik, yerinde denetledik ve insanlarımızın yangın güvenliği konusunda maksimum düzeyde eğitimler verdik. Bizim eğitim verdiğimiz her bir kişi bir elçimizdir. Eğitim verdiğimiz her bir kişi evinde anlattığı zaman ve yıllar geçtikçe periyodik olarak bunlar arttığı zaman direkt olarak yangın oranlarında %30, %40 oranında azalmalar oluyor. Son 2024 yılına bakacak olursak son yıllara istinaden %25 azalma olmuş. Bu da bizim yaptığımız çalışmaların faydasını gösteriyor.